Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Mirfak markasının W on Pro ikili yaka mikrofonu setini inceliyoruz. Videoya başlamadan önce abone olmayı, indirimli linkler paylaştığımız Telegram gruplarımıza katılmayı ve bizleri maddi gücünüz ölçüsünde desteklemeyi lütfen unutmayın. Şimdi incelemeye geçelim. Arkadaşlar daha önce birçok kablosuz yaka mikrofonu inceledim. Bunların hepsini aşağıdaki oynatma listesine koyarım. Oradan gerek ucuz, gerek pahalı, gerek daha düşük kaliteli, gerek yüksek kaliteli mikrofonları sizler de bütçenizin ölçüsüne göre seçebilir, incelemelere bakabilirsiniz. Ee, sizin gibi YouTube'a video çeken arkadaşlarıma yardımcı olabilmek için bu mikrofonları satın alıp incelemeden sonra biraz daha uygun fiyata satıp bu mikrofonları döndürmeye çalışıyorum. Daha fazla mikrofon incelemesi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi inceleyeceğimiz mikrofonumuz W E on Pro, Mirfak markasının bir modeli. Mirfak markasını daha önce belki hiç duymamış olabilirsiniz. Mirfak sadece ses üzerine çalışan bir firma. Bu da en üst düzey mikrofonlarından bir tanesi W E on Pro modeli. Ben yurt dışı bir siteden aldım. Bana o zaman bundan yaklaşık olarak altı yedi ay önceydi. O zaman iki bin T L fiyatlara geldi. Daha sonra şurada bakın özellikle bu mikrofonu işaretledim. Bu mikrofon daha sonra bir tanesi bozuldu arkadaşlar. Bozulan mikrofonu bir ara bir elektronik tamircisi videosu çekmiştik. Burak kardeşimin bir videosu. Burak kardeşime götürdüm. Bu bozulan mikrofonu kolaylıkla tamir etti. Oldukça da cüzi bir fiyat aldı. Tabii ben bu bozulan mikrofon için Amazon'a da yazdım. Amazon da bana paramın bin iki yüz küsur lirasını iade etti ve ben, ben de bu şekilde aslında çok cüzi bir fiyata bu en kaliteli mikrofonlara sahip olmuş oldum. Peki bozulan mikrofona ne yapıldı? Bozulan mikrofona başka bir mikrofon takıldı. Burak'ın söylediğine göre Apple iPad mikrofonlarından bir tanesi takıldı. İkisinin arasında çok bariz bir ses farkı yok. Birazdan dinleyeceksiniz. Eşimi de konuşturacağım. Bu şekilde. Bu arada başta söylemem gerekeni söylemedim. Baştan beri duyduğunuz ses herhangi bir oynama yapılmadan, herhangi bir işlem yapılmadan videoda kullanılacak arkadaşlar. Zaten şu an kameranın üzerine direkt olarak ses kaydını alıyoruz. Ben size kart kaydını da dinleteceğim. Cihaz aynı zamanda kart üzerine kayıt yapabilen, yani herhangi bir cihaza, kameraya, telefona bağlı olmadan da kayıt yapabilen bir kayıtçı cihaz. Alıcının üstünde bir tane kulaklık girişi var. Buradan da sizi çeken kişi sesinizin gelip gelmediğini anlayabiliyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Tepe çekiminde ayrıntılarıyla gösterdim ama mikrofonu açtınız diyelim. Mikrofonu açtığınızda şu şekilde bir ışık yanıp sönecek eğer alıcıya bağlı değilse. Alıcıya bağlandığında da şu şekilde sabit olarak mavi yanmakta arkadaşlar. Ve ben üzerine bir hafıza kartı da taktım. İstersem hiç kameraya bağlamadan veya telefona bağlamadan sesimi direkt olarak bu cihazın üzerindeki hafıza kartına kaydedebiliyorum. Onun için de bakın şurada bir tuşumuz var. Şöyle göstermeye çalışayım.
Bu tuşu hemen sağa çekiyorsunuz ya da şöyle tutarken yukarı çekiyorsunuz ve kaydetmeye başlıyor. Diğer ışık da yanıyor. Üçüncü ışığımızda şöyle ışıkları göstereyim. Yanlış yapmışım. Üçüncü ışığımızda şarjının bittiğine dair yanıp sönmeye başlayan ışık arkadaşlar. Şimdi kayıtçıyı biz kapatalım. Şu anda benim yakamdaki mikrofonun kayıtçısı halihazırda çalışmakta. Çünkü size ilerleyen dakikalarda kayıtçının şu gördüğünüz şekilde yaptığı kaydı üzerine yaka mikrofonu takarak, bu yaka mikrofonu da yine kutunun içinden çıktı arkadaşlar. Kutunun içinden çıkan her bir mikrofon için bu şekilde dead cat rüzgar filtrelerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde lastikli yapıda bunları üstüne oturtması biraz zor oluyor ama oturttuktan sonra da kolay kolay çıkmıyor. Ama siz yine de rüzgar filtresini kullandığınız zaman çıkıp çıkmadığını ara ara kontrol edin derim. Çünkü lastikli bir yapı, lastikler zamanla esneyebilir, gevşeyebilir. Ama takması çok zor. Bir, tak, e, bir takabilsek kullanacağız ama takması niye bu kadar zor yapmışlar? Bunu Godox Movlink'teki gibi bir plastiğin üzerine dikip buraya o plastiği geçirebilseydik çok daha kolay olurdu. Bu eksi bir yanı. Ancak sesini duyuyorsunuz. Sesi baştan beri işlem yapmadan duyuyorsunuz. Ses çok net, çok berrak. Ee, ben dediğim gibi altı yedi aydır, belki daha fazla süredir bu mikrofonları kullanıyorum. Neredeyse son altı aydaki tüm videolarımı böyle kamera karşısına geçerek çektiğim videoların tümünü bu, bu mikrofonlarla çektim. Zaten şu an yaka mikrofonu takılmamış şekilde kamera kaydında duyuyorsunuz. Şimdi hafıza kartı kaydını duyacaksınız. Kamerayla bağlantısı yok. Direkt olarak hafıza kartı kaydı eksi altı desibelde yapılıyor arkadaşlar. Ben şu anda kamera üzerindeki kaydı artı üç desibel ve eksi yüz yetmiş gürültü engelleme moduyla çekiyorum. Onları tepe çekiminde göreceksiniz. Bir de şu kendi yaka mikrofonumuza öncelikle şöyle ben bir elime alayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi kutusunun içinden çıkan kablolu yaka mikrofonunu mikrofona bağladım. Normalde takmazsanız sesi şuradan alacak. Taktığınızda ise mikrofonlardan alıyor. Şu, şu an sesi bu yaka mikrofonun üzerinden ve kameraya kaydettiği şekilde duyuyorsunuz. Şu anda ise yine bu kablo, kablolu yaka mikrofonundan ancak kart kaydına kaydettiği şekilde duyuyorsunuz. Aradaki farkları ben yine ara ara değiştirerek gösteririm ve videonun üstüne hangi sesi duyduğunuzu yazmaya çalışırım. Şunu buraya bırakalım şimdi. Halihazırda kart kaydını alıyor. Şimdi ben bunu çıkaracağım artık. Yine gördüğünüz gibi yakama taktım arkadaşlar. Şurada hafıza kartını görebileceğiniz girişimiz bulunmakta. Hemen şu ikinci mikrofonu kapatalım. Hafıza kartı kaydını buraya yapıyor. İsterseniz çift kanal, isterseniz de tek kanala kayıt yapabiliyorsunuz. Bunu yine alıcının üzerinde mono veya stereo şeklinde ayardan değiştirebiliyorsunuz. Buradaki düğmeden de karta kaydı başlayıp başlatıp durdurabiliyorsunuz. Ben ses kaydını oldukça beğendim. Geçmişe dönük altı ay yedi aya kadar önceki videolarımdan başlayarak dinleyebilirsiniz. Zaten yakamda bu varsa bunu hiçbir videomda gizlemedim. Hani gizleme gereği duymadım. Böyle aşırı sarkma da yapmıyor zaten yakada. Hatta yazın tişört giyerken de çok sarktı mı zannetmiyorum. Çok sarkmadı aslında. Bu şekilde şimdi bir tepe çekimine gidelim arkadaşlar. Tepe çekiminden sonra tekrar geri döneceğiz. Bahsetmeliyim. Bunun içinde şurada görmüş olduğunuz üç tane Type-C, bir tarafı bir tarafı da U S B A bir şarj kablomuz bulunuyor. Arkadaşlar böyle daha yakından göstermeye çalışayım. üç tane de şu şekilde Type-C kablomuz. Kameralar için iki ucu da iki çizgili ses kablosu çıkıyor. T R S to T R S. Bir tane bir ucu iki çizgili, diğer ucu üç çizgili T R S to T R R S kablosu çıkıyor. Bu telefonlarda kullanılacak. Bir tane şöyle bir dead cat'imiz var. Bunu mikrofonların üstüne takması oldukça zor. Kolay çıkıyor. O yüzden çok beğenmedim bunu. Şöyle bir kesemiz var. Keseden de yine bir tane dead cat daha çıkıyor. Bunu hiç çıkarmayalım. Yine keseden iki tane kablolu yaka mikrofonu çıkıyor. Poşetin içinden şöyle mikrofon klipsi çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine mikrofonumuz şu şekilde bir mikrofon. Jack ucu da iki çizgili. Bir tane de şu şekilde mikrofon süngerimiz var arkadaşlar. Pop filter dedikleri. Bunu bu şekilde mikrofona yerleştiriyoruz. Şimdi gelelim mikrofonların kendilerine. Şimdi arkadaşlar şu sağdaki elimin altındakiler mikrofonlar. Bu da alıcı. Alıcıyı açalım. Alıcıda bazı görmemiz gereken şeyler var. Alıcının üzerinde bir ekranımız bulunuyor arkadaşlar. Bu ekranda cihazların bağlı olup olmadığını görebiliyoruz. Ayrıca kazanç ayarını yapabiliyoruz ve dip sesi, gürültüyü önleyecek bir ayarımız da var. Şöyle çevireyim. Şurada kameraya veya telefona bağlayacağımız jack'ı bağlayacağımız yer. Hemen altında sesimizin gelip gelmediğini kontrol edebileceğimiz bir jack girişi mevcut gözüküyordur. Tam terse çevirdiğimizde sırayla gidelim tuşlara. Şu en üstteki o gürültüyü azaltma seviyesini ayarlamak için burada direkt mikrofonları susturuyoruz. Burada da kazancı ayarladığımız tuş. Kazancı ayarladığımız tuşa şimdi bakalım. Şu şekilde yaklaştırıp göstermeye çalışayım.
Bastığımda desibel miktarını ayarlıyor gördüğünüz gibi. Eksi üç, artı altı, eksi on sekiz, eksi altı, sıfır. Ben sıfırda genelde kayıt yaptım. Bu da hemen bir üstteki mikrofonları sessize alıyor. Onun üstündeki de şuradaki rakamı değiştiriyor. yüz yetmiş, iki yüz otuz, sıfır. Bu da gürültü önleme derecesi diyebiliriz. Bakın ben konuştukça mikrofonlardan biri açık herhalde. Açık unutmuş olabilirim. Bakayım. Evet. Bu mikrofonu açık unutmuşum. Mikrofonlar, bakın şöyle hemen alıcıyı bir kapatalım. Bakın alıcıyı kapatınca mikrofonun üstündeki ışık mavi mavi yanıp sönmeye başladı. Şöyle umarım belli oluyordur. Biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi açtım alıcıyı. Alıcıyı açtım ve mavi ışığımız sabit şekilde yanmaya başladı. Diğer mikrofonu da açalım. Mikrofonlarda da size göstereceğim bazı özellikler var. Şöyle göstermeye çalışayım. Şu yanan mavi ışık ortadaki bağlı olduğunu gösteriyor. Yanıp söndüğü durumlarda bağlı değil anlamında. Hemen onun sağındaki ışık record, yani kayıt ışığı. En soldaki ışık ise şarj ışığı. Şarj olurken sabit şekilde yanıyor. Şarj olduktan sonra sönüyor arkadaşlar. Alıcının üç yüz elli miliamper, vericilerin yani mikrofonların da beş yüz miliamper bataryaları var. dört ila altı saat duruma göre daha fazla bile kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Şu an bakın mikrofonlardan sesi alıyor. Sesi aldıkça şöyle kaldırayım kameraya doğru. Sesi aldıkça buradaki bar hareket ediyor. Şu an sustum, hareket etmiyor. Konuşmaya başlayınca oradaki bar seviyesi artıyor gördüğünüz gibi. Alıcının üzerinde herhangi bir ışık bulunmuyor arkadaşlar. Sadece şarj olurken bir ışık yanıyor. Yani şu anda açıkken herhangi bir ışığımız yok. Zaten ekran bize her şeyi gösteriyor. Yalnız alıcının üzerinde şey olsa, vericilerin şarj durumlarını bildiren bir bildirim olsa veya bağlı olduklarını net bir şekilde bildiren bir bildirim olsa iyi olurdu. Ancak ne yazık ki yok. Bazı üst seviye mikrofonlarda bu özellikler bulunmakta. Arkadaşlar tepe çekimimizi izlediniz. Çoğu ayrıntıyı gördünüz. Şimdi sanki iki kişi aynı videodaymış gibi bir test yapacağız. Ben şimdi eşime vereceğim bu mikrofonu ve eşim yakasına taksın. Eşimin de yakasına taktığında yine kendi üzerindeki mikrofonlardan konuşacak. Bu dediğim gibi bozulup yapılan mikrofon olacak. Hem aradaki ses farkını da. Merhaba Derya, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi senin yakanda sonradan işte bozulup ve sonradan tamir edilen mikrofon var. Ancak ikisinin arasında çok bir fark ben görmedim. Denedik de hem tamir eden arkadaşla denedik hem de ben sonradan eve gelince denedim. İkisinin arasındaki farkı izleyicilere anlatmaya, duyurmaya çalışalım. Nasıl gidiyor hayat, nasıl gidiyor işler? Yeni bir işe başladın.
İyi gidiyor. Sesim nasıl geliyor acaba?
Yeni bir işe başladın. Ee, bir okulun idareciliğini aldın e, müdür yardımcılığı olarak. Nasıl beğendin müdür yardımcılığını, sevdin mi?
Yani alışmaya çalışıyorum diyelim. Yani şu an için bir şey anlamadım daha çünkü çok yeni.
Bir de şu an okullar da kapalı tabii.
Evet, şu an okullar da kapalı. Artık okullar açıldıktan sonra bakacağız, göreceğiz, <laughs> alışacağız yani.
Derya bu arada Hardware Plus'ın H V P'nin kitap kulübü yayınlarına da katılıyor. Hani yüzünü görmek isterseniz oradan kitap kulübü yayınlarından görebilirsiniz. Kitap okumayı seven biri kendisi. Dünkü kitabın adı neydi onu söyleyelim de belki merak edenler bakar.
Otomatik Portakal'dı. Levent'le ikimiz vardık zaten yayında sadece. İki kişiydik. Levent Orgun ve ben Derya Tetik.
Kısaca bir konusundan bahseder misin bize?
Yani bahsedeyim, e, Otomatik Portakal'da böyle serseri bir çocuktan bahsediliyor. Bir çetede olmayacak şeyler yapıyorlar. Bütün kötülükleri yapıyorlar. En sonunda da enseleniyor çete. Bu kadar yaptığı şeyden sonra işte tacizdi, tecavüzdü, hani gaz, hırsızlık, adam dövme. E, hapishaneye giriyor. Hapishanede de farklı bir yöntem uygulanıyor. Bu çete lideri olan Alex isimli karaktere farklı bir yöntem uygulanıyor ve tedavi etmeye çalışılıyor. Ay, çok enteresan, kişinin özgür iradesini kullanamamasını sağlayacak derecede böyle zihnini yönlendiren enteresan bir tedavi. Sonunda da öyle değişik şeyler oluyor işte. Böyle.
Teşekkür ederiz Derya.
Umarım sesim de anlaşılmıştır bu arada.
Anlaşılmıştır tabii ki de. İstersen sen artık kapat mikrofonu ve mesafe testimize geçelim. Ondan sonra da videoyu bitiririz.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi mirfak W E on'un mesafe testini gerçekleştireceğiz. elli metre mesafesi var diyordu. elli adım geri gideceğiz. Bakalım ses kesilecek mi? Videoda göreceğiz zaten. Hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Biraz yoruldum. otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Hemen bir araç geçiyor. Onu bekleyelim. elli adım gittik. Şimdi yavaş yavaş yaklaşıyorum kameraya doğru. Herhangi bir seste kopma, kesilme oldu mu? Bunu zaten videoda göreceksiniz. Ben kopma olacağını zannetmiyorum. Çünkü oldukça kaliteli bir mikrofon.
Mesafeyi de aşmadık. Zaten hani röportaj yapsanız bile bu mesafelere ulaşmayacaksınız. O yüzden kablosuz yaka mikrofonunda bu tür sıkıntılar yaşamanızı tahmin etmiyorum. Şimdi videoya devam edebiliriz. Mesafe testinden döndük. Gördüğünüz gibi mesafe testi oldukça iyi, mesafesi oldukça iyi. Herhangi bir kopma, ses kesilmesi yapmadı. Tabi açık alandaydı ve e, alıcıyla verici direkt birbirini görüyordu. Röportaj yapacak arkadaşlar için de kullanılabilecek mikrofon. Tabi şöyle söyleyeyim. Mesela buradan şu dead cat'i takamadık ama hemen şunu bir takıp sizlere göstermeye çalışayım. Eğer sürekli kullanacaksanız üstüne yapıştırabilirsiniz bile arkadaşlar, düşmesin diye. Şu şekilde sokak röportajı yapıyorsunuz. Bu şekilde mikrofonu elinizde tutarsanız zaten sokak röportajı yaparken böyle alıcıdan, kameradan fazla uzaklaşmayacağınız için mesafe sorunu da olmaz. Zaten elli metreye kadar mesafesi var. Hatta bence daha fazla bile gidecektir. Oldukça iyi sinyal yayıyor. Birbiriyle eşleşmesi oldukça iyi. Bu şekilde sokak röportajını yaptığınız adamın ağzına ya da kadının ağzına doğru bu şekilde uzatırsınız. Sokak röportajı da yapılabilir. Biri sizin yakanızda, biri de elinizde. Sokak röportajı yapmaya çok uygun. Tabi dışarıda çekim yapacağınız için sürekli her an rüzgar çıkabilir. Bu rüzgar filtresini takmayı unutmayın. Şöyle bir şey var. Cafer var bizim arkadaş Cafer Yalçın. Onun da kanalını belki kartlara veya açıklamaya koyarım. O da arabalarla ilgili videolar çekiyor veya işte bazı incelemeleri falan var, teknolojik incelemeler. E, selam olsun ona da. O mesela bir dışarıda çekim yapmış. E, ona ben söylemiştim. Dışarıda çekim yapacağın zaman kesinlikle bu filtreyi kullan. E, filtreyi takmamış o, bu dead cat'i, rüzgar filtresini ve e, çekimden memnun kalmamış, pişman olmuş. İşte bu mikrofonları kullandığıma pişman oldum şeklinde bir şeyler diyordu. Halbuki onun tek hatası sadece bu filtreyi mikrofonun üzerine yerleştirmemekti. Tabii de alıcı üzerinden kazanç ayarlarını yapmak gerekiyor. Benim gibi içeride çekim yapacaksanız çok fazla gürültü engelleme kullanmanıza gerek yok. Desibeli çok düşürmenize gerek yok. Dediğim gibi ben artı üç eksi yüz yetmiş gürültü engellemede, gain artı üçte, gürültü engelleme eksi yüz yetmişte kullanıyorum. Bu şekilde röportajlarda da kullanabilirsiniz. Çekim mesafesi gördüğünüz gayet iyi. Fiyatı da bence hala iyi. Türk sitelerinde de satılıyor. Türk sitelerinde bir link bulursam koyarım arkadaşlar. E, teklisini mi alacaksınız, çiftlisini mi alacaksınız? Fiyat tabi buna göre değişiyor. Ben hangini Türk sitelerinde bulacağımı da bilmiyorum. Aşağı bir link koyarım. Siz dikkat edersiniz, tekli mi çiftli mi, ona göre satın alım yaparsınız. Tabi tekli aldığınızda fiyat daha uygun olacaktır. Ben bazen eşimle robot süpürge videoları çektiğimiz için ikili alsam daha iyi olur diye düşündüm ve o yüzden ikili aldım. Bu şekilde arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Teknik bilgilere, teknik özelliklere çok girmedim. Zaten onlara ürün sayfalarından erişebilir, ulaşabilirsiniz. Çok fazla teknik detayla sizi boğmak istemedim. Sesini bir görün. Nasıl sesi var? Karşılıklı konuşmalarda nasıl, onu bir görün istedim.
Bu şekilde benim açıkçası şimdiye kadar incelediğim en iyi mikrofon. Bundan daha bir önceki iyi de Lensgo üç yüz on sekiz C iki idi. Onu da kartlara koyarım. Bakarsanız tüm yaka mikrofonlarını dediğim gibi kartlara koyacağım. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, bütçeniz ölçüsünde katıl desteğinde bulunmayı, Telegram gruplarımıza, kanallarımıza katılmayı, sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.